Bak şeyi biliyor musunuz? Bunu izlediniz mi? Kenevirden üretilen ayakkabı.
Evet, merhaba
Tamamen Türk yapımı.
selamlar. Bu hafta sizlerle birlikte bir ayakkabı inceleyeceğiz. Ama bu ayakkabının şöyle bir özelliği var. Bu ayakkabı tamamen kenevirden yapılma
Her yeri. Tamamen her yeri diye biliyorum.
ve tamamen yerli üretim kenevirden yapılma bir ayakkabı. Aklınıza gelen bütün geyikleri saklayın. O geyiklerin hepsini yapacağız zaten videonun içinde. Hemki markası yerli üretim. Bak göstereyim. Kutusuna bakalım şurada. Ha, burada yazıyor yerli üretim. İşte Türkiye diyor. Instagram'ları var. QR kodları var. Şunu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde reklam değil. Hatta garip bir hikayesi var. Şimdi markanın sahibinin kardeşi bana yazdı. Abi dedi bak bizim abim dedi böyle böyle ayakkabı üretiyor.
<laughs> Komutanım bunlar bizim ne?
Dedi
<laughs> Bir dakika. O yorum, o videoyu hatırladım. Komutanım bunları bize mi ayırıyorum demişti, neyse.
full kenevirden. Dedim nasıl kenevirden? Dedi bayağı kenevir işte dedi. Hani şundan. Dedim Allah Allah dedim böyle yakınca dedim kokusu geliyor mu ayakkabının falan yaptım böyle. Yok abi alakası yok öyle şey mi olur dedi. Merak ettik. Sağ olsun gönderdi. Ben de inceliyorum. Bana baştan söyleyeyim. Evet, ayakkabımızın bir sürü modeli var bu arada renk olarak.
Bunlar bizim komutanım.
Ben şu yeşiline bakacağım.
Ayakkabı çok şık bu arada.
Kutusu böyle geliyor. Şöyle ayakkabımız bu. İçi çok güzel kokuyor şu an. Bak.
Oo sabun, kenevir sabunu.
O ne güzel kokuyormuş. Şey sabunu bu. Kenevir sabunu. Bundan da koymuş. Sağlığınızı önemsiyoruz. Hediyesidir satılmaz demiş. Bu sabun ha tabii buna bağlıymış tabii dağılmış. Şöyle. Teşekkür ettik.
Kaç paraymış?
Kenevir yağlı
Kaç paraymış ayakkabı?
sabun. Alkol paraben içermez. Bu arada hepsi Türk yani. Helal olsun ya. Ne güzel. Şeyi sordum ben. Dedim ki bunlar nasıl üretiliyor şimdi hani.
550 TL civarı.
Şimdi tarlan var senin, izin alıyorsun. Tabii belli başlı bölgelere izin veriliyormuş.
400, 410, 400, 500.
Ektim ben diyelim. Erkan geldi. Ya dedi senin tarlada dedi 3-5 bir şey toplanacak mı? Amele lazım mı? Yardım edeyim. Öyle bir şey yokmuş. Kontrollü toplanıyormuş.
Ayakkabı çok sağlam. Arkadaşlar, yerli malı 300-400 TL bir ayakkabı var. Kenevirden yapılmış. Tamamen organik. Doğaya hiçbir zararı yok. Sağlamlığı mükemmel ki kenevir zaten işlendiği zaman çok sağlam oluyor. Ama size bir tane yabancı marka yok bilmem nesinin üzerinde adı imzası var diye 4000 lira ayakkabı alınınca hiç koymuyor. Ne var oğlum? Gayet de şık ayakkabı yani. Verilir buna param varsa, niye vermeyiz?
Atıyorum şimdi. Sonuçta bu yani uyuşturucu madde sınıfına da giriyor. Bu arada kenevir çok yararlı bir şey. Onu da söyleyelim. Mesela bir dönüm kenevir 25 dönümlük ormanla aynı oksijeni üretebiliyormuş.
Evet, çok oksijen üreten bir şey, bitki.
Yani bayağı taklı yani kenevir. Neyse bunlar şimdi topluyor ya, hasat alıyorum. Bitkiler çıktı. Şimdi tohumları almaları serbestmiş. Hani tohumla çünkü yeni kenevir bitkisi üretecek. Çünkü kenevir bitkisinin komple sökmeleri lazım kökünden ki basıp ondan lif, kumaş, ip elde edebilsinler. O çiçeklerini imha ediyorlarmış artık. Jandarmayla mı imha ediliyor bilmiyorum. Öyle bir şey. Şimdi peki kenevirden yapılmasının ne özelliği var ayakkabıların, onu anlatacağım ben size. Şöyle söyleyeyim. Plastiği çok kaliteli abi ayakkabının. Yani böyle dandik bir kere yumuşak plastik değil. Bu bir. İkincisi kumaşı çok garip. Çuval gibi ama yumuşacık. Yani nasıl anlatayım ki a**ına?
Ya sert böyle şey değil, basit değil ama gayet de böyle dokunuşu çok yumuşak bir etki veriyor.
Sert. Tabana bak. Tabanın burası kenevir ama taban ortopedik taban.
Çok iyi ya. Ben başarılı buldum. Yani ayakkabı bir kere şunu söyleyeyim. Böyle elinize alınca diyorsun ki ha kaliteliymiş ayakkabı. Kumaşı biraz böyle alışkanlık dışı.
Belli kaliteli oldu ama.
Her şeyi koklayasın.
<laughs> Kokluyor.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Burnum koku almaya başladı. 2 sene sonra her şeyi böyle köpek gibi kokluyorum. Şu tabanı yerleştirelim de dur. Ayakkabımızı daha deneyeceğiz. Taban ipleri falan da şey kenevirden belli yani böyle. Mesela yedek bağcık çıkmadı. Ama büyük ihtimalle bunun kenevir olduğu için bayağı sağlamdır. Hani şurası açılırsa falan diye söyleyeyim. Bir tane yedek bağcık ben olsam atardım içine. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Yerli markayı destekleyeyim. Hoşuma gitti çünkü. Ben bilmiyordum mesela Türkiye'de böyle kenevir ekildiğini, toplandığını falan filan. Tabanı da bir oturtamadım ki. Yok. Tamam oturttum. Cillop gibi oturttum hem de. Nasıl kokuyor bu? <clears throat> Ya böyle gerçi sabunun da
Arkadaşlar birazdan <laughs> videoyu sonlandıracağım.
kokusu sinmiş biraz da. Şunu koklayayım. Heh, bu daha böyle bir keskin kokuyor. Şimdi kenevirin en belirgin özelliği şuymuş. Hafiften böyle bazen parlar diyor. Yazmış kağıda. Hani mesela jiletle burayı kesersen diyor ayıramazsın diyor kolay kolay. Kenevir sağlam bir şeymiş. Şimdi genel olarak kenevirden yapılan kumaşın özelliği bir kere alerjik değil. Deri, cilt hastalığınız falan varsa hiçbir şekilde alerjisi yok. Zaten yani insanın en büyük dostuymuş anasını satayım bitki olarak. O kafalara girmeyin. Daha dur o esprileri yapacağız. Önce ürünü anlatayım da coşarız sonra.
<laughs>
Anti alerjik, antibakteriyel, işte nemi emiyor, terlemeyi engelliyor. Dayanıklı, normal bir
Bu arada ayakkabı çok kaliteli. Bak arkadaki işlemelerine falan baksanıza.
lifli şeyden daha dayanıklı, en dayanıklısı hatta kenevir sanırım. İşte astım olan kişiler için bile uygunmuş. Onu anlamadım nasıl oluyor. Ayakkabıyı mı kokluyor? Çevre dostu işte nano su itici. Kendinden hani suyu absorbe etmiyor bile yani doğal bir şekilde. Ayrıca de tabanda ortopedik bir tabanmış.
Ya bu adamı seviyorum ya.
Valla bu arada kenevir lifi şurada bir konum var. 41 derece 05 falan filan.
O da tarlanın konumu kardeşim o.
Konum üşenmeyip internete girsek mi acaba Erkan?
Ben şu an çok merak ettim ya.
Şunun fotoğrafını çek de sen bir gir bakalım neymiş.
Oraya gidince ters kelepçe <laughs> vuruyorlar amına koyayım.
Şey çıkmıyor, bir çıkıyorsun Amsterdam çıkıyor, göt oluyorsun. Peki kenevir lifi neymiş? Tüm doğal tekstil lifleri en güçlüsü ve en dayanıklarından birisiymiş kenevir lifi. Yok ya ben ayakkabıyı ya başta şöyle söyleyeyim. Hani dedim ki böyle tırt tipi falan plastiği falan dandik yani yerli üretim falan böyle konduramadım. Kaliteli geldi. Güzel. Buraları da falan böyle paslanmaz pirinçten yapılmış. Ömür boyu paslanmama garantisi falan vermişler. Hoş. Destekliyorum böyle şeyleri. Zırnık da para almadım. Yani size kendimi inandıracak halim yok tabii de. Vallahi hoşuma gitti. Bu arada şey hoşuma gitti benim aslında. Onu da söyleyeyim. Markanın sahibi değil de kardeşi ulaştı bana. Sırf çocuk ulaştı diye kabul ettim. Yani düşün şimdi diyor ki bak abi ben konuştum ve işte senin diyor ayakkabıyı tanıtacak diyor. Yani sırf abisi çocukla gurur duysun bile diye kabul ettim.
İpi dandik durmuyor lan, gayet güzel duruyor bence.
Ayakkabıyı ben beğendim. Şimdi üzerimize giyer deneriz. Ondan sonra parçalama kısmında bu bütün geyikleri yaparız. Ama ayakkabıyı kendiniz gördünüz. Oldukça da kaliteli bence. Şurası şey ince ama şöyle özellikleri varmış bu arada.
Ay.
Hani ben dedim ki ince bu. Kışın yani soğuk geçirmiyor, yazın sıcak geçirmiyor. Çok garip bir kumaş dediler.
Allah Allah, ne özellik var ya.
Ama alt tabanı falan oldukça kaliteli. Ben beğendim oldukça yani. Şey sıkıntı değil.
Birkaç şehirde üretilmeye başla. Oğlum zaten bunu çok iyi kontrol altına alıp Ki bizim coğrafyamız çok uygun buna. Dünyayı üretebiliyorsun bu bitkiden. Yani herkesin kafasında tek bir şey var. Abi çok bereketli bir bitki bu. Yani bunu bir kontrol altına alıp üretimine geçsek kalkınırız amına koyayım.
Bulabildin mi Erkan?
Ama güvenemiyorum. <laughs> Yani o kontrol mekanizması sapıtacak bir noktadan sonra.
Abi buldum galiba.
Neresi?
Başakşehir'de bir yeri gösteriyor.
Koordinatta Başakşehir mi yazıyor?
Hı hı.
Başakşehir neresi oğlum?
Direkt o koordinatı girdim şu an. Şurayı gösteriyor.
Allah Allah.
Aynen Başakşehir Sular Vadisi'nin orada bir yer.
Evet, bir sürü kenevir tipi var bu arada.
Galiba dükkanlarının konumu.
Doğru söylüyorsun.
Yani inşallah dükkandır. Başakşehir'de öyle.
Yani bilmiyorum da.
Konu kenevir olunca biz çok aklımıza şey geliyor da burada hani göt altına gitmeyelim diye ben sabahtan beri susuyorum. Yoksa hani s**ler bizi burada yani.
Torbacı. Torbacı konumu.
<laughs> Şu an kendimi sabahtan beri çok tutuyorum. Yoksa hani mesela şu sabunun bile şu an içine bakıyorduk şu an oyup oyup acaba sabunun içinde bir şey mi var diye öyle. Hani bilenler yok şimdi öyle değil. Sen biliyor musun sabunları oyarlardı eskiden Erkan? Biliyor musun sabun? Elliyorsun mesela yağlı, elini atıyorsun.
Teoriler
Bu arada kumaşının sağlamlığına bak.
Toplamış. Niye bence?
Bak şimdi ileri sarıyorum.
Bir kere tabanı çok rahat, onu söyleyeyim de.
Vallahi şık duruyor ayakkabı ya.
Bu arada ben bunu kendim...
suyunu falan
Ben bunu bir... Abi. Yok 44. Tamam.
Çok güzel duruyor oğlum ayakkabı.
Bu arada ben bunu kendime aldım. Bunu da gösteririm birazdan. Bunu giyerim çünkü ben o rengi seviyorum.
Oy renklere bak, pastel tonları, haki.
Bak sanki hiçbir şey basmıyormuşum gibi geliyor altı. Ya bir kere tabanı çok rahat, onu söyleyeyim de. Yanlarında hiçbir şey yokmuş gibi geliyor. Ya şu an terlik giyiyor gibiyim. Çok garip yani.
Vay be.
Hava alıyor derken bu kadar enteresan. Kötü durdu mu?
Asla kötü durmadı.
Vallahi.
Ben diğerini merak ediyorum. Şu sarısını bir denesene bence ya.
Ha tabanda yazıyormuş lan 44 diye. Büyük geldi ayağım ama.
Bence canavar bence. Görsel olarak çok iyi.
Görsel olarak iyi mi?
Aşırı iyi.
Ben bunu 43'ünü isteyeyim.
Büyük o belli.
Bir kalıp büyük abi ayaklarınıza. Aklınızda olsun. Hani almak isteyen varsa. Bak mesela bu 44 bana tam oluyor. Bu 44 numara büyük geldi. Yani şu, hakikaten çok rahat şu an. Bak sen giy bir.
Bak yine Converse'le yakalandım. <laughs> 3 tam oldu ve bence şu an var ya aşırı iyi. Gerçekten çok iyi ve çok rahat.
Alırsın. Ayakkabı hiç etkisi olmazmış yani. Hani Camel dedikleri. Bu arada modelin adı da Jack Herer'mış. Burada arkasına yazıyor. Onu da fark etmemişim. Şimdi gördüm. Bence ayakkabı güzel. Yani dediğim gibi internetten alışveriş. Bunu da her videoda söylüyorum. Alın deneyin. Beğenmezseniz zaten iade edersiniz. Ayakkabı yiyecek haliniz yok ya. Şimdi Erkan.
Efendim abi.
Çakmak var mı? Şu meşhur testi yapalım.
Çakmağımız var.
Bakalım yanınca. Hadi bakalım yakalım. Bu arada hiç etkisi olmazmış yani. Hani biz bunu sorduk daha önce. Hani böyle bunu yakarsak, dumanını çekersek bir şey olur mu? Kenevirin sapından mı falan. Ne anlatıyordum lan ben unuttum. Telefon çaldı. Bütün şeyim gitti.
Daha önce konuştuk bunu yakarsak hani kokusundan şey olur.
Ha. Şimdi şöyle biz bu ayakkabı dedik ki kenevirden yapılma ayakkabı inceleme. Herkes dedi ki yakalım abi, koklayalım abi bilmem ne.
<laughs> Türk haklı.
Sordum ben de dedim öyle bir şey var mı? Abi herkesin aklına bu geliyor ama <laughs> yok öyle bir şey dediler ya.
Gökhan'cığım hoş geldin.
Hatta onun şeyi vardı, çocuk yazmıştı bilimsel şeyini. Dur. Bilimsel konuşalım bari koyayım. Yani endüstriyel yani iplik yapımında kullanılan kenevir yapraklarında ise 0,0.3 civarında etken bulunuyor. En çok sorulan sorunun cevabı ise kurutulduğunda ve içildiğinde etki etmesi imkansız diyor. Yani aynı şekilde ayakkabının yakılıp dumanı çekildiğinde kafa yapması mümkün değildir <laughs> diye bir şey yazmış. Sağ olsun. Bu arada bu hakikaten Anıl ısrar etti diye yani sırf şey olsun diye markayı tanıtıyorum. 10 yaşındaki çocuğun videolarını görün. Artık 13 yaşında mı? Yaşını bilmiyorum tabii de küçük yani. Sağ olsun her şeyde de ilgilendi.
Bir de bey diye konuşması ne güzel olacak.
Abi o kurumsal dil ya.
Ya abi de geç yani. Ben sevmiyorum. Erkan koklayacağım Erkan.
Olur mu?
Erkan.
Dönelim ya.
İstasyon oldu ama <laughs> ver ayakkabı.
<laughs> Ya esprilere bak ya.
Hiç olmuyor bu arada yani.
Bitki.
Kuru çay gibi. Hı.
Bak bak darbeye bak.
Bismillah. Hı.
Ay dayıyı zorladı.
Kestik. İçinde astarı da var. O da kenevirdenmiş. Aa bak kesiyorsun ama kesik açılmıyor.
Yırtılmıyor bak.
Bak fark ettin mi?
Aa, oha.
Lifin dayanıklılığa bak. Şu an kesebiliyorsunuz ama yaramıyorsunuz ayakkabıyı. Çok garip. İlk defa böyle bir şey duydum. Ah. Oğlum çok garip bir madde lan. Ya ben şey anlam veremedim yani. Normalde mesela deri olsa yırtılıyordu şu an. Yani tabii yırtılıyor. Zor yırtılıyor ama yani. O hayvan gibi asılman lazım.
Ya bir de bitki olunca sanki böyle daha kolay yırtıl.
Köpekler.
Adam diyor her bölüm
Elini kesmiş ayakkabı.
Madem bu arada
yara bandı var abi, ne yapıyorsun kendine?
aynen şimdi bu ara çok yaralandım ya. Tabana bakalım. Madem tabanı konuşuyorduk.
Bu ayrılır. Çat diye gider bu.
Bu arada adamların sitesinin linkini falan hepsini koyacağım. Hani dediğim gibi şans vermeyi beğenirsin. Avokado babamız var. Oradan yetiştirdiğimiz avokadolarımızı
Merak ettim lan. Ne kadar güzel yapmışlar ama siteyi miteyi, bilgiler, detaylar falan çok Avrupa'yı duruyor. Kaç para? 389 lira. Hani 500'dü lan? 428'den inmiş. Ha dur. Bunu merak ediyorum.
<laughs> Hayır lan. Link atar mısın? Atayım kardeşim al. Ben Türk markası olunca böyle bir de bir garip bir şey hissediyorum böyle hani. Bir de o kenevirin ne kadar önemli bir bitki olduğunu da biliyorum. Belki algılar değişir.